Uzmanı, klinik psikolog ve aile danışmanı Gökçe Günaydın. E, bugün yanımda ebeveyn e, uzmanı, beslenme ve diyet uzmanı Seray Tekin burada. Hoş geldin Seray.
Hoş bulduk Gökçe.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, bugün Seray'la birlikte aslında birazcık e, emzirme dönemiyle alakalı konuşacağız. E, öncelikle ben e, merak edilen birkaç soruyla başlamak istiyorum. Genelde bir bilgilendirme olmuş olur. E, anneler gebelikten itibaren biraz bu emzirme konusunda strese girmeye başlıyorlar aslında. E, daha sonra doğumdan sonra bir işte depresyon olacak mı, lohusalık depresyonuyla ya da belki ilk heyecanla e, sütüm gelecek mi gibi kaygıları olabiliyor, endişeleniyorlar. E, bu konudan başlayalım. Ne söylemek istersin?
Hı hı. Tabii aslında emzirme dönemi gerçekten bir anne için kaygılarla dolu bir dönem, soru işaretleri dolu bir dönem olabiliyor. Özellikle de, e, bir önceki bebeğinde, yani ikinci gebeliği varsa bir önceki bebeğinde çeşitli sebeplerden dolayı olumsuz durumlar yaşamışsa tekrardan aynı sorunları yaşayacağına dair kaygısı artabiliyor. Aslında bu dönemde şunu söyleyebiliriz. Her bebek kendine özgü, her bebeğin hikayesi, sizin o bebekte yaşadığınız hikaye aslında eşsiz. Bu sebeple, e, bu dönemde yaşayacağınız kaygı, stres tabii ki çok kabul edilebilir, çok normal ama bunun biraz daha sütümüze olan etkisinde konuşacak olursak, e, burada oksitosin refleksi aslında devreye giriyor. E, oksitosin hormonu, e, hatta aşk, sevgi hormonu olarak da geçiyor ve bebeğimizle hissettiğimiz duygularla aslında çok entegre bir hormon. Yani özellikle de sütümüz konusunda bir kaygı yaşamamız, bebeğimiz acaba doyuyor mu, sütüm çok kaliteli mi? Hatta bazen sütün görünümünden işte yağlı, yağsız görünmesinden dolayı işte kaliteli, kalitesiz gibi yargılara varabiliyor anneler. E, bu tarz endişeler bu oksitosin hormonunu maalesef olumsuz etkiliyor ve oksitosinin de en temel görevi sütün akışını sağlamak olduğu için bu tabii ki sütün, e, akış hızını biraz daha, e, etkileyebiliyor olumsuz anlamda. O yüzden olabildiğince bu stresi yönetebilmek, bu kaygıları biraz daha uzman bilgisiyle aslında, e, aşabilmek, destekleyebilmek tabii ki çok değerli bir yere sahip ama E, tabii ki yönetemediğinizi hissettiğiniz durumda, yardıma ihtiyacınız olduğu durumda da hiçbir şekilde profesyonel destek almaktan da çekinmemek gerekiyor.
Evet, bu da önemli bir, e, nokta oldu. Peki burada şunu da merak edenler oluyordur, sormak istiyorum Seray. E, sütüm yetmiyor mu diye kaygılanıyor ya annelerimiz. Aslında ilk doğumdan itibaren, yani yeni doğanda bebeğin ne kadar süte ihtiyacı oluyor ki anne hani yetmiyor diye düşünmesin burada?
Hı hı. Şöyle, aslında özellikle burada yeni doğan döneminde gerçekten bebeğimizin mide kapasitesi çok çok minik. Yani, e, örneğin üç günlük bir bebeğin midesi bir kayısı büyüklüğünde oluyor. Artık bir ayın sonunda bir yumurta büyüklüğüne ulaşıyor. Yani düşünün, bu kadar, e, küçük bir mide çok çabuk dolup çok çabuk boşalacak. E, bu da aslında çabuk acıkma ve çabuk doyma anlamına geliyor bizim için. İşte annelerin aslında biraz daha sütüm yetiyor mu acaba kaygısı yaşadığı nokta bu. Çünkü bebek çok çabuk doyabiliyor, çok çabuk emzirmeyi bırakmak isteyebiliyor. Bu dönemde bu mide kapasitesi minik olduğu için bizim en geç, eee, üç dört saate, eee, geçmememiz gerekiyor iki emzirme arasında. üç dört aylık dönemde en geç üç dört saatte bir emzirin diyoruz. Tabii ki bu çok daha, eee, kısa aralıklarla da olabilir. Yani bebeğimiz burada talep ediyorsa, ağlıyorsa, aranıyorsa tamamen o onun o ihtiyacını karşılamak çok değerli. Bu rutini daha kısa aralıklarla yarım saatte bir, bir saatte bir gibi de planlayabilirsiniz. Ama maksimumu üç dört saatte bir tutuyoruz. Gece saatlerinde de biraz daha emzirme, e, aslında yeni doğan döneminde gece emzirmeleri de değerli olduğundan dolayı üç dört saatte bir bu yine, e, uyuyorsa bile uyandırılarak emzirilmeli diyoruz. E, peki nasıl anlarız aslında sütümüzün yettiğini? Bunun için en sağlıklı göstergemiz bizim bebeğimizin ayına göre kilo alımı. Yani ayına göre aslında kilo alımı, e, ideal aralıklarda ilerliyorsa, e, biz anne sütü yeterlidir diyoruz. Sadece anne sütü alan bebeklerde. E, bunu da biraz daha, e, rasyonelize etmek gerekirse aslında, e, haftalık yüz yirmi beş gram kadar, ay bazında da bir beş yüz gram kadar kilo alımı olmasını istiyoruz biz. Sadece anne sütü alan bebeklerde. E, bu değerleri, e, karşıladığı durumda günlük bez sayıları eğer, e, olabildiğince normale yakınsa, bu tabii ki doktorunuzun da size, e, belirteceği parametreler olabilir. E, siz kendinizi, e, dinlenmeye vakit ayırıyorsanız, iyi besleniyorsanız, su tüketiminize, e, eğer dikkat ediyorsanız genel anlamda zaten sütümüz yeterlidir diyoruz. Ama baz alacağımız en önemli şey ayına göre gelişimi olmalı.
E, peki bir sorumuz gelmişti. Sezaryen doğum yapan bir annemizden gelmiş. E, sezaryen da sütü geciktirir mi?
Evet, gerçekten bu çok yaygın bir kanı aslında. Eee, ama, eee, bilimsel olarak doğum şeklinin sütün gecikip gecikmemesiyle alakalı aslında bir ilişkisi olmadığı görülmüş. Yani biz sezaryen doğumlarda süt daha geç gelir, normal doğumlarda daha erken gelir kesinlikle diyemeyiz. Eee, bu biraz daha aslında annenin yaşadığı, eee, o anki kaygıyla da alakalı olabiliyor. Yani biraz daha aslında anne evine gittiğinde, bir duş aldığında, eee, bebeğiyle daha fazla baş başa kalıp ten tene temas uyguladığında sezaryen doğum sonrasında tabii ki kendini de çok daha iyi hissediyor. Sonuçta bir operasyon geçirmiş oluyor ve onun da etkilerini kendinden yavaş yavaş attığında zaten süt gelmiş oluyor. Ama kesinlikle eğer sezaryen doğum planlayan, eee, anne adaylarımız varsa bu konuda kesinlikle kaygıya kapılmasınlar. Çünkü bu doğum şekli bu gecikmeyi yaşayacaklarını kesinlikle işaret etmez.
Buradan da, eee, güzel bir açıklama oldu. Eee, peki doğum sonrasında nasıl beslenmeliler sütlerinin, eee, artması için ya da gelmesi için diyelim? Çünkü bu konuda da bayağı bir, eee, söylentiler olabiliyor. Mesela işte çok şekerli ye ki işte sütün gelsin gibi.
Evet.
Eee, bunlara da biraz değinelim istersen.
Eee, şimdi aslında, eee, genel olarak nasıl beslenmeliyiz, eee, ondan başlayayım. Özellikle de bu dönemde, eee, beslenmeden de ziyade, eee, sık sık emzirmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sütümüzün üretimi, devamlılığı için bizim en, eee, temel prensibimiz bebeğimizi sık sık emzirmek. Çünkü bu sayede aslında süt üretimi için gerekli, eee, mekanizma aktifleşiyor. Emzirmeye vakit ayırdığımız durumda ikinci olarak su tüketimimiz çok önemli. Çünkü anne sütü yüzde seksen dokuz oranında sudan oluşuyor ve, e, bu kadar su içeriği yüksek bir besini, e, vücudun üretmesi için, e, vücudun da suya ihtiyacı var aslında.
Hı hı.
Bu sebeple günlük mutlaka iki buçuk üç litreye yakın bir su tüketimini tavsiye ediyoruz anneler için. E, bunun haricinde aslında genel anlamda yeterli ve dengeli beslenmek, e, yumurta gibi, e, et gibi, kuru baklagiller gibi biraz daha protein kaynaklarına yer vermek, avokado gibi, ceviz gibi, kuru yemişler, bu tarz doymamış yağ asitlerinden zengin yağ kaynakları alabilmek, kompleks karbonhidratlara yer vermek bizim için aslında temel şeyler. E, bunun haricinde, e, şekerli besinlere biraz daha ge-, e, gelecek olursak, burada şöyle bir sistem var aslında. Ee, evet, şekerli besinler yediğimizde işte geleneksel olarak biraz daha lohusa şerbetleri yapılıyor, işte şekerli tatlılar, hamur işleri sütü artırıyor gibi bir kanı var.
Hı hı.
Ama burada aslında durum şu. Ee, şimdi bir tatlı besin yediğinizde, e, kandaki, e, glukoz oranınız doğal olarak artıyor ve arttığında aslında susama ihtiyacı da geliyor. E, bu susama ihtiyacını siz karşıladığınızda, yani tatlıyla birlikte peşinden su tükettiğinizde, e, aslında bir yandan da ben şimdi şekerli besinler yiyorum, bu sütüme katkı sağlayacak, sütüm artacak inancıyla da birleştiğinde, çünkü bu inanmanın da çok büyük bir etkisi var bu oksitosin refleksiyle alakalı. Bunların ikisi bir araya geldiğinde sütte biz bir artış görebiliyoruz. Ama bir nevi aslında burada bu plasebo etkisinin de yeri var. Ama biz o şekerli besini almadığımızda, su tüketimimize dikkat ettiğimizde, sütümüze olan inancımızı artırdığımızda zaten o artışı göreceğiz. Yani bu şekilde şekerli bir besin tüketme koşulu koymak aslında çok da gerçekçi değil. Tabii ki, e, örneğin tahin helvası ve tahin çok güzel süt artırır. Porsiyon kontrolünde bir tahin helvasını tabii ki beslenmesine ekleyebilir. Ya da hurma gibi, kuru meyveler gibi biraz daha, e, daha doğal, e, alternatiflerle tatlandırılmış sütlü tatlılar gibi bunlarla kesinlikle beslenmesini çeşitlendirebilir ama Dışarıdan ekstra ilave şekerle, mesela biraz daha lohusa şekeriyle olan şeyler ya da, eee, basit şekerle, eee, aslında beyaz şeker dediğimiz şekerle yapılan tatlılar, kekler, börekler, bunlar aslında ihtiyacımız olmayan şeyler biraz da.
Hı hı. E, Fatma Nur Hanım sormuş. E, iyi yayınlar. Oğlum şu an dört buçuk aylık. Yaklaşık bir buçuk ay önce meme reddi yaptı. E, şu anda mama ile devam ediyoruz o yüzden. E, tekrar memeye nasıl yönlendirebilirim?
Hı hı, süper. Aslında meme reddinin en sık karşılaştığımız aylardan biri oluyor. Böyle dört, dört buçuk, beş ay civarı. Çünkü bunun sebebi aslında bu aylarda görmemizin de sebebi, eee, biraz daha büyüme atakları. Yani bu dönemlerde atak haftalarında, eee, içerisinde bebeğin hem, eee, emme düzeni etkileniyor hem uykusu etkileniyor. Genel olarak aslında tüm dengesinin biraz daha kolay bozulduğu bir hafta. Eee, bu haftalarda yaşadığımız meme reddi genellikle geçici. Çünkü orada tamamıyla, eee, farklı dış etkenden başka bir etken, eee, söz konusu. Eee, burada tabii ki bir tık sabırlı olacağız. Bu sürecin geçmesini öncelikle bekleyeceğiz. Alternatif olarak, eee, sanırım biberonla, eee, beslediğini söylemiş annemiz, yanlış hatırlamıyorsam.
Mamayla beslediğini söylemiş, evet.
Eee, evet. Eee, bu eğer biberon kullanımı varsa mamayla beslediği durumda, eee, burada biberona çok fazla alışma durumu da bu meme reddini daha uzatabilir. Yani, eee, mevcutta bir biberon emzik kullanımınız varsa bu dönemde bunlar yerine daha, eee, biraz daha anne sütü kaşığı gibi, eee, alternatiflere yönelmek önemli. Eee, ek olarak bunları uygulayabilirsiniz. Bir de, eee, tabii ki emmeyi, eee, emzirme denemelerini bırakmamak lazım. Yani bebeğimiz reddedebilir ama o rutini kıran farklı pozisyonlar denemek bu noktada işe yarayabilir. Uykulu olduğu anlarda, yani sabah, eee, u-, yeni uyandığında ya da akşam uyumadan önce, eee, biraz daha bebekler kavramaya daha meyilli oluyor. Bu anları biraz daha değerlendirebilir.
Ee, Seda Hanım çok e, güzel bir şey söylemiş. E, bu meme reddinden konuştuk evet ama e, bazen de e, nereye kadar emzireceğini bilemeyen annelerimiz de oluyor. Evet, e, Dünya Sağlık Örgütü olarak iki yaş ve üzerine kadar emzirilebilir deniyor ama e, Seda Hanım yazmış ki kızım on dokuz aylık mememi ne zaman reddeder acaba <laughs> yazmış.
Hı hı. Hı hı. <chuckles>
Hani burada da tabii komik bir, e, bir değinme olmuş ama buradan belki şuna değinebiliriz.
Hı hı.
E, ne zamana kadar artık e, normal diyebiliriz?
Hı hı. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü senin de söylediğin gibi iki yaşına ve hatta, e, ötesinden sonra da biraz daha anne ve bebeğin kararına bırakıyor. Ama biz yirmi dördüncü ayın sonuna kadar bebeğimizin kesinlikle ara öğünlerde de olsa, belki günde bir kez de olsa anne sütü almasını öneriyoruz. Çünkü anne sütü burada hala bebeğin, e, sağlığına katkı sağlamaya devam ediyor.
Eee, biraz daha yapılan çalışmalarda artık ikinci aydan sonra, eee, pardon ikinci yıldan sonra tabii ki yine faydası var ama bebeğin artık genel beslenmesi ek besinlerden oluşuyor. Yani bu noktada bizim günlük menü planlamamızı kesinlikle bu ek besinlere göre yapmalıyız. Tabii ki anne sütü almaya devam edebilir ama bu süre birazcık iki yaşını çok fazla geçerse diyeyim, e, bırakma aşamasında birazcık zorlanabiliyorlar.
Hı.
Bebek, e, tabii ki bazı bebeklerin mizacı gereği daha da düşkün olabiliyorlar ama uzun vadede, e, mutlaka senin de belki, e, yorumların olur. Biraz daha o güvenli bağlanmayı ya da bebeğin o, e, bireysel bağımsızlığını kazanmasında bir tık geciktirebiliyor. E, iki yaşından sonra, e, biraz daha sizin de bebeğinizin hazır hissettiği dönemde artık güvenli bir şekilde sonlandırmalara, e, başlayabiliriz diyoruz.
Ee, Büşra Hanım sormuş. Bebeğim iki aylık, e, otuz e, yazmış ama orayı anlayamadım. Yani meme reddi yapıyor gibi.
Hı hı.
E, ne yapabilirim diye sormuş. Aslında yine bir meme reddiyle alakalı bir soru.
Hı hı.
E, buna da cevap vermiş olduk ama tekrar değinmek istediğin bir şey varsa kısaca.
Tabii. Eee, ilk olarak meme reddi durumunda, eee, biraz daha meme reddinin sebebine de bakmak gerekiyor. Büyüme atağı haricinde söylediğim gibi biberon emzik kullanımı olabilir, diş çıkarma dönemi olabilir, aşı olmuşsa bebeğimiz aşıdan sonra memeyi reddedebilir. Eee, bunun haricinde annenin tükettiği bazı besinler, mesela soğan, sarımsak, acı olan baharatlar sütün tadını değiştirebilir. Eee, bu gibi durumlar meme reddine sebep olabilir. Eğer bu şekilde gözlemleyebildiğiniz bir durum varsa zaten bunu çözmek de biraz daha kolay oluyor. Ama bunun haricinde pozisyon değişikliği yapmak biraz daha bu süreçte o rutini kıracaktır. Bebek farklı bir pozisyonda kavrayabilir çünkü. Eee, ılık duş tekniğinden bir de bahsetmek istiyorum. Burada da aslında, eee, ılık suyla birlikte aslında bebeğin anne karnındaki hafızasına geri döndüğünü görüyoruz. Yani burada ılık suyun etkisiyle bebek o emme refleksini tekrardan hatırlayabiliyor. Burada da bebeğiniz de siz de, e, aslında ılık suyun altında emzirmiş oluyorsunuz. E, burada sadece, e, su bebeğinizin vücuduna değmesi yeterli. Yani gerçekten siz endişe edecek bir, e, duş gelmesin, e, aklınıza. Sadece ılık su bebeğinizin vücuduna değdiği anda buna maruz kalırken emziriyorsunuz bebeğinizi. E, bu da özellikle, e, birkaç kez denendiğinde hatta, e, işe yarayan yöntemlerimizden de biri.
E, dokuz aylık bebeğim akşam uykusundan sonra üç saatte bir emmek için uyanıyor. Normal mi ya da ne yapmam gerekir diye sormuş.
E, gece emzirmelerini biz biraz daha ek besinlere başlamıştır diye düşünüyorum.
Başladıktan sonra gece emzirmelerini yavaş yavaş sonlandırabiliriz diyoruz. Ee, biraz daha uyuyana kadar evet üç saatte bir emzirebilirsiniz. Bu, e, kesinlikle normal ama gece emzirmelerinde artık üç saatte bir uyanmasına çok da ihtiyacı yok. Çünkü hem mide kapasitesi olarak hem de gelişimin gereği artık daha uzun, e, süre açlığa, daha doğrusu mide kapasitesi anlamında dayanabilir hale geliyor. E, bu sebeple, e, biraz daha gece emzirmelerinde artık uyanıyorsa eğer su teklif etmeye başlayabilirsiniz. Ya da uyumadan önceki son öğününü biraz daha, e, daha tahıl kaynaklı, daha onu tok tutacak bir öğün de yapabilirsiniz. Kısacası gece emzirmelerimizde üç saatte bir aslında çok ihtiyacımız yok, e, dokuz aylık bir bebekte.
Ee, Eylem Hanım sormuş. Çevremdeki insanlar sütün rengi açık olunca kilo yapmıyor. Rengi koyulaşmaya başlayınca beyaz olduğu zaman, e, kilo yapıyor diyor.
Hmm.
Sizce doğru mu diye sormuş.
Çok güzel bir soru. Ee, işte toplumdan gelen en spesifik seslerden de biri. Sütün görünüşüne göre, üzerindeki biriken işte yağ tabakasına göre süt yağlı ve kaliteli ya da daha berrak, kalitesiz gibi algılanabiliyor ama kesinlikle böyle bir, e, durum yok. Yani anne sütü bir kere kesinlikle kalitesiz olan bir besin değil. Her annenin sütü çok kaliteli aslında. Çünkü anne sütü doğada, e, başka hiçbir besinde bulamadığımız bir içeriğe sahip, hiçbir muadili olmayan bir besin. Bu sebeple kesinlikle kalitesiz diyemeyiz. E, ama tabii ki annenin biraz daha özellikle de yağ asitlerinden, yani, e, avokado gibi, balık gibi, ceviz gibi, zeytinyağı gibi doymamış yağ asitlerinden, yumurta, e, yoğurt, koyu yeşil yapraklı sebzeler, e, bu tarz besinleri biraz daha beslenmesine dahil ettiğinde tabii ki burada anne sütünün içeriğini daha güçlü hale getirebiliriz. Biz zaten güçlü ama beslenmeyle bunu daha da parlatabiliriz. Her zaman bu şekilde söylüyoruz ama kesinlikle bu, e, sütün görünüşüne bakarak karar verebileceğimiz bir şey değil. Burada sütün yeterli değil.